Kesti. Böyle burada ben ağlıyorum, şu ayağını burada da kendi dinleniyor. Bana dedi ki ne şöyle ne ağlıyorsun sen dedi.
Ha.
Yani çocuk ağlıyor diye ben de ağlıyorum.
Dedem mi öyle dedi?
He.
Ee?
Ben de daha beter heveslendim. Avratısının bir yaklaya olmuş.
He.
Ben hiç önce kendi içeri gitti, ben de gittim ardısına. Vardık. Taksicileri şöyle yanımızda taksi var köy. Onlara basarmış, illa Hasan gelsin köşeye gidelim, düğüne gidelim diyor. Dedi ki bana dedi, hadi çavuşuna haber salın dedi. Ben düğüne gidiyorum dedi. Sırtımı niye ver de sırtını başını giydi arısını. Düğüne gitti. O gidişi bu gelmiş. Kime dedi vurur, kime dedi suya akır, kime dedi her birbirler.
Hiç.